E, okulumuz iki bin sekiz iki bin dokuz eğitim öğretim yılında eğitim öğretim faaliyetine geçmiş. Okulumuzda kimya teknolojileri, gıda teknolojileri ve endüstriyel otomasyon alanları olmak üzere üç alanımız vardır. Okulumuzdaki öğrenciler, öğrencilerin bir kısmı organize sanayi fabrikalarında ara eleman olarak çalışmakta, diğer bir kısmı da akademik kariyerini tamamlamak üzere üniversiteye gitmektedirler. Ee, okulumuzun e, amacı Milli Eğitim Maarif Mod-, e, Türkiye Yüzyılı Milli Eğitim Maarif Modeli çerçevesinde öğrencilerimizin tümünü akıllı, vatansever, cesaretli, üretken ve sorgulayıcı bireyler olarak yetiştirmektir. O, e, okulumuzda e, DÖSE kapsamında faaliyet yürüten iki alanımız vardır. Kimya teknoloji alanıyla e, öğretmenler ve öğrencilerimizden oluşturduğumuz DÖSE e, de çalışacak gönüllü öğretmen ve öğrencilerden oluşturduğumuz ekiple birlikte e, okullarımızın e, şey, e, yüzey temizleyicisi, sıvı sabunu, e, çamaşır suyu, e, bulaşık deterjanı ihtiyaçlarını e, karşılayabiliyoruz, üretiyoruz. Verilen siparişler doğrultusunda e, bu ürünleri üretip hem ülkemize buradan katma değer sağlanıyor. E, bunun yüzde yirmisi e, DÖSE kapsamında genel merkeze gidiyor. E, kazancın yüzde yirmisi. E, gerisi de e, çocuklar kendi harçlıklarını e, kendileri çıkartmış oluyor. Tabii ki bunun e, üretimin önemi şu. E, meslek liselerinin genel amacı, temel, temel hedefi e, üreten, girişimci, özgüveni yüksek bireyler yetiştirmektir. Bunu da e, teorik bilgileri uygulayarak, sahada uygulayarak öğrencilerimiz kazanıyor. E, biz bunu e, DÖSE iş, e, çalışma e, ekibini ve e, sistemlerini e, her zaman önemsiyoruz. Kimya teknolojisi alanıyla birlikte e, DÖSE kapsamında öğretmen ve öğrencilerimizle e, resmi kurumlara sıvı sabun, bulaşık deterjanı, yüzey temizleyici, dezenfektan e, üretimi yapmaktayız. Bu e, sayede öğrencilerimiz harçlıklarını kazanmış oldular ve öğretmenlerimiz de e, şey ülkemize artık e, katma değer sağlamış oldular. Yaklaşık ma-, e, katma değerimiz e, okul olarak ya, yapmış olduğumuz DÖSE kapsamındaki e, maliyetimiz bir buçuk iki milyon civarındadır. Yeni atölyenin yapımıyla birlikte e, tüm e, Manisa'daki tüm resmi kurumların ihtiyaçlarını karşılayabileceğimize inanıyorum.